Evet ivfa Spor seyircileri, Ege Masterlar Futbol Federasyonu'nun final maçındayız.
Bizler de size yardımcı olalım. Herkes izlediğinden, bizler oynadığımızdan, biz de yönettiğimizden zevk alalım.
Evet. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonun final maçındayız.
Yönetim kurulu olarak
Bodrum Masterler, dokuz Eylül Bornova Masterler,
Şöyle geçeyim ben.
yani kırk takımı
Bodrum Belediye Masterler.
bence büyük bir başarı. Ben ayağınıza yüreğinize sağlık diyorum. Yönetim kurulu olarak sizleri tebrik ediyoruz. Burayı almamızdaki tek şey hem sizler için hem ambiyans için güzel olsun, siz de eğlenin diye bir ortam sağlamaya çalıştık. Seyirciler de var. İnşallah Ege Masterlar Federasyonu'na yakışır bir maç olsun. Buradan çıkarken yarın üzüleceğimize önümüzdeki sene hep beraber birbirimizi kucaklayalım. Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, Bodrum Belediye Master'ın e, Başkanı Kamil. Evet Kamil Başkanım, düşüncelerinizi alalım. Finaldeyiz.
Hayırlısı olsun.
Çok büyük.
Heyecanlanacak bir şey yok. Biz dokuz Eylül'de daha önce de karşılaşmıştık.
Evet.
Çok iyi takım. Kendilerine başarılar diyorum.
Evet.
İki takıma da yakışacak şekilde final oynayacağımızı düşünüyoruz.
Büyük finale hazırız diyorsun.
İnşallah. Biz geçen maçta söyledik. Esas Ege Masterlar Federasyonu yönetimine çok teşekkür ederiz. Buraya kadar şey yaptı. Hayırlısı. Çok uzatmayalım.
Teşekkür ederim. Evet.
Aynen katılıyorum başkanıma.
Başkan.
Buraya gelen iki takım demek ki en iyi iki takım. Kazasız belasız sakatsız güzelce centilmence bir maç olsun diliyorum.
Hadi başarılar.
Teşekkürler.
Mehmet beyler sağ bizde artık.
Evet arkadaşlar hadi gelin.
Dışarı doğru dönelim, bir teçhizat kontrolümüzü yapalım. Zaten tekmelik tekmeyicilerimiz olsun. Tamam. Teçhizat kontrolümüzü tamam. Buyurun beyler. Haydi başarılar.
Evet. Finale doğru.
Var solda. Sol köşede var. Bak orada var. Oraya mı dönüyor?
Evet, sağlıklı sporlar diliyoruz. Finale doğru iki takımı da başarılar. Bodrum Belediye Masterler, dokuz Eylül Bornova Masterler. Evet. Bodrum Belediye Masterler.
Evet beyler. Düzgün bir sıra, gür bir sesle çift taraflı istiyorum. Atatürk Gençliği ve Türk Spor adına üç defa.
Evet, iki takım da hazır.
Neler yapıyoruz? Bunu mu yapacağız? Başarılar.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ege Masterlar Futbol Federasyonu Ligi'nin son maçındayız, final maçındayız.
Gel, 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 gel.
dokuz Eylül Bornova Masterler ve hakemler, kaptan,
Evet, kaptanlar bende.
iki kaptan da birbirini tebrik ediyor.
Siz isterseniz böyle çiçek döküşü yaparken.
Şöyle tutarken, evet,
Evet kaptan.
başarılar.
Önce bir kale top seçimi yapalım. Kalem ve topum var. Uzaktan geldiniz zaten Orhan abi. Kalem dediniz. Top hangi kale hücum edeceksiniz? Hangi kaleye hücum edeceksiniz? O zaman böyle siz de oyuna böyle başlıyorsunuz. Aramıza gelin isterseniz bir fotoğraf alalım.
Hayır hayır. Buradayız hocam.
Evet, evet ivfa Spor seyircileri, büyük finalin kaptanları ve hakemleri son kontroller yapılıyor.
Takımlar size emanet. Başarılar.
Ve maç başlar ivfa Spor seyircileri. Bodrum Belediye Masterler, Bornova dokuz Eylül Bornova Masterler maçın ilk düdüğü Tolga Hoca'dan geldi. Top çeviriyor. Bodrum Belediye Master uzun bir top. O karışıkta maçta henüz gol yok. sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. beşinci dakika orada ayağını fazla kaldırıyor. Faul atışı kullanıyor. dokuz Eylül Bornova Masterler. Taç, at, taç atışlarıyla rakip sahaya geçti. dokuz Eylül Bornova uzun bir gelişi güzel top. Topu da kaptı. Dışarıda çıkarttı. Orada karışıklık. Orada karışıklık, penaltı. Penaltı. Bodrum penaltı atışı kazandı. Penaltı atışı verildi. Topun üstüne geldi. Şut. Zella başarılı. Oğuz topu bildi. Altılan yönü. altıncı dakikada gole izin vermedi. Bodrum büyük bir fırsatı tepti.
İyi pas. Kaleci de karşı karşıya kaldı. Şut. Kaleci köşeden köşeden aldı. Gole izin vermedi. Ercan'ın vuruşunda uzun bir pas. Korner. Levent topu çıkartmaya çalıştı. Ercan. İkili mücadele Ercan kaptı topu. Taç atışı kullanıldı. Orhan, Orhan. Şut. Out. Kafa vuruşu. Bodrum'da kaldı top. İyi geldi Bodrum. Şut. Zella. Gol. Bodrum bir sıfır öne geçiyor hocam. Tebrikleri kabul ediyor. Dakika on bir. Zella yerden gelen topta ilk müdahalesi yaptı. İkinci müdahale yapamadı. Gol. Bodrum Belediyesi bir sıfır önde. Golü kim attı sizden? Gol Savaş. bir sıfır önde. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ege Masterlar Futbol Federasyonu'nun finali şampiyonluk maçında Bodrum Belediye bir sıfır önde. Orada dönemedi. Faul. Devam. Faul yok. Bodrum atağı. Son anda Tahsin araya girdi. Korner. Taç atışı kullanıyor. Bodrum Belediye taç atışını kullandı. Faul. Uzun pas. Başat. O tarafa gittiği zaman, burada kaldığın zaman seni çekiyorum. Ha, seni çekiyorum. İleri doğru git. Hani ileri doğru git. Ha.
Efendim Hakan. Ben karşıdayım. Kulübenin yedek kulübesinin ortasında.
Bodrum.
Tarık içeri doldurdu. Kale çıktı. Aldı. Fol. Düdükten sonra hareketini devam etti. Sarı kartı da gördü. Final maçında seyircilerimiz, tribünler dolu.
Oyunda.
Ben içeri biliyorum. Fol atışı kullanıyor. Dakika kaç?
Beşte başladı işte.
O dakika on yedi. bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Bodrum Belediye Masterlerin Engin Tarık kafayla aşıttırma yaptı ama defans başarılı.
O şey topu arıyor.
Taç.
Versene. Geldi. Al geriye. Al geriye. Gökhan geri al.
Başat. Taç atışı hemen kullanıldı. Bodrum tek topla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Çıtayız. bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Bodrum'un orada ikili mücadele. Bodrum'da kaldı top. İkili mücadele yerde. Bodrum futbolcu Tolga dediğini öttürdü. Faulü verdi. Can. Uzun pas. Engin. Engin iki kişi geçti. Son anda. Son anda defans başarılı Bodrum'da. Savaş Tahsin'le mücadelesi. Faul yok, devam. Şimdi faul var. Kullandı Can.
Faul Bodrum kullanıyor faul atışını. Ercan kafayla indirdi. İyi pas. Tarık. Tarık. Yerde hakeme yanıltmaya yönelik hareket diyor. Tarık sarı kartı gördü. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi iki itibariyle saat on yedide başladı maç. Uzun bir top. İçeri yine doldurulan top. Levent. Faul. Bodrum'da kaldı top. Kaleciden uzun vuruş. Orada karambol. Cenk'te kaldı top. Can. Ercan'a yapılan harekete faul dedi. Sol taraftan hata gelişiyor. dokuz Eylül'ün faul dokuz Eylül masterleri. Faul. Ondan önce offside bayrağı havada ve offside atışı kullanılıyor. Orhan tutamadı sahanın içinde. Taç. Taç atışı kullanılıyor.
Oyna, oyna, oyna.
Bize, bize, bize.
Yedo gel, Yedo gel. Murat yürü, Murat yürü. Yürü.
Uzun bir taç atışı. İyi geldi. Dışarıda çıkarttı. İkinci direkte gol. Gol iki sıfır. Dakika otuz. Dakika otuz, iki sıfır önde. Bodrum Belediye Masterler bu golle on birinci dakikada Savaş, otuzuncu dakikada otuzuncu dakikada gol Coşkun'dan geldi. Bodrum'da skor iki sıfır. İyi bir taç atışı. Top önüne aldı. İkinci direğe ortası bomboş. Topu ağlarla buluşturmak kaldı ona. iki sıfır. Dakika otuz itibariyle taç, sıkıştırma. dokuz Eylül'de kaldı top. İyi girdi içeriye. Korner. Korner atışı kullanıldı. Gol. iki bir.
iki bir.
Tarık topu kaleyle buluşturuyor. Skor iki bir. Dakika otuz iki. Ercan kafayla indirdi korner atışında. Tarık topu filelerle buluşturdu. Skor iki bir. Taç atışını kullandı. Kafa vuruşu. dokuz Eylül atı derken Kamil araya girdi. Topu Bodrum'a kazandırdı. Orada üçlü sıkıştırma. Tarık önüne alamadı topu. Cenk son anda araya girdi. Taç. Hemen kullandı taç atışını. dokuz Eylül üç bir mağlup.